Now that I'm here, physical death does not interrupt our eternal life.
Lazarus, come out!
Selamlar, ben Gooseboomer. Büyük ressamlar nasıl resim yapardı, hangi teknikleri kullanırdı serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Aslında bu bölüm bölüm olmayacaktı. Geçtiğimiz videoda da bahsetmiştim. Bu arada yorumlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Yani şimdi isimleri yanlış da okuyamay-, okuyamay-, düzgün okuyamayabilirim. İşte Bahar olsun. Bahar on üç, Abahara kendisi bir emoji yollamış, tebrik etmiş, teşekkür ediyorum. Sonra İsil adında bir takipçimiz ve Kleopatra adında bir takipçimiz yine güzel yorumlarıyla kanala destek olmuşlar. Yine kendilerine teşekkür ediyorum bu güzel yorumlarından, klasik sanatla beraber kaldıklarından dolayı. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi geçtiğimiz bölümlerde neyi anlatmayı unuttum. O yüzden bu videoyu yapıyorum. Şimdi neyi anlatmadım? Bir imp-, imprimatura diyoruz biz. Imprimatura yine Latince, İtalyanca kökenli bir isimdir. Imprimatura ve gölgelerle alakalıdır. Bunu anlatmadım ve Verdaccio. Bunun dışında çok fazla kaynak okudum ama bunlardan yani daha farklı, yani atıyorum monokrom grisaille, Verdaccio, imprimatura, alla prima, doğrudan boyama, kalın üzerine kalın veya doğrudan boyama, işte alla prima vesaire. Bunun ek tempera, bunun dışında bir teknik olduğunu ben zannetmiyorum. Ya çünkü saçma olur. Ya düşünsenize Re-, Rönesans'tan veya ikon boyamalardan günümüze kadar çok fazla teknik olması imkansız. Kolaj molaj onları geçiyoruz zaten. Modern vesaire, onlarla videomuzu kirletmiyoruz. Klasikten devam ediyoruz. Verdaccio nedir? Verdaccio nedir demeden önce de size şunu hatırlatmak istiyorum. Bir yağlı boya tekniği, sulu boyada da olur da özellikle yağlı boya. Bir yağlı boya tekniğini çalışırken, yani uygularken mutlaka şuna dikkat edin. Ben bu tekniği niye kullanacağım diye kendinize sorun. Ben de soruyorum. Çünkü sormadan düşsenize yani sırf işte örnek veriyorum Vermeer monokrom grisaille kullandı diye. Siz de resimlerinizde monokrom grisaille kullanmaya çalışırsanız, yani bilinçsiz şekilde, ben tabii ki de tavsiye ediyorum monokrom grisaille resim yapmanızı ama bilinçsiz şekilde bunu kullanırsanız çok yani kötü şekilde sonuçlanabilir bunlar. Çünkü benim de ilk mesela monokrom, monokrom grisaille yaptığım resmim iyi sonuçlanmıyordu. Çünkü ışık ve gölgeyi iyi bilmeniz gerekiyor. Bunu da bilmediğiniz zaman işte çok kötü oluyor veya atıyorum monokrom grisaille yapıyorsunuz, alt boyama, o boyayı hangi miktarda sürmeniz gerektiğini bilmeniz lazım. Siz çok kalın boyarsanız gölgeleri ve ışıkları resminiz kötü gözükür, çamur gibi olur. O zaman birisi de kalkıp der ki, yani bir eleştiride bulur nacizane. Der ki sen niye alla prima yapmıyorsun ki? Yani madem Van Gogh gibi yapacaksın, monokrom grisaille senin neyine diyebilir. Onları tabii ki aldırış etmeyin. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Verdaccio nedir? Verdaccio monokrom grisaille'in aksine alt boyamanızı gri'nin tonlarıyla, beyazlarla, siyahlarla, tabii tamamen de siyah değil her zaman söylüyorum. Gri'nin tonlarıyla yaptığınız bir resim değil, yani bir katman değil, ilk katman. Tam tersine yeşilin tonlarıyla, yani koyu yeşil, orta yeşil, ham hali gibi ve açık yeşillerle heykelsi bir görünüm elde ettiğiniz ama bunun heykel gibi gri beyaz olmadığı, tam tersine yeşil olduğu bir boyama tekniği. Yine Verdaccio'yu kim kullanmış? Ben aklıma gelen ismi size söyleyeyim. Hans Holbein. Hans Holbein yine muhteşem ressamlardan bir tanesi. Zamanında ünlü videolarında da çok bahsi geçmiştir. Belki siz de tanıyorsunuz, tanıyorsunuzdur. Jean-Auguste Dominique Ingres'in, ünlü Fransız neoklasik ressam Ingres'in de ilham aldığı, mentoru olarak seçtiği insanlardan bir tanesidir Hans Holbein. Mesela ünlü bir tane resmi vardır. Şu an ekranda göreceksiniz. Sincaplı ve yanında leylek duran kadın adlı tablosu yine muazzamdır. Arka planı düz boyamıştır Hans Holbein. Olabilir. Bu tarzda backgroundları tercih etmiş. Her resimde değil tabi. Yine orada kadının ten renklerine baktığınızda pembemsi bir renk görüyorsunuz. İşte bunun nedeni tam olarak da Verdaccio'yu kullanması. Çünkü Verdaccio'yu kullanırsanız yeşil, atıyorum benim şu an ten rengim böyle, ekranda böyle görüyorsunuz. Ama bunun yeşil ve yeşilin tonları olduğunu hayal etseydiniz, yani ben yeşil suratlı birisi olsaydım benim yüzüme bir yağlı boya alıp sürdüğünüzde o pembemsi olacaktı. Yani o tonu elde etmek için genelde Verdaccio kullanılır. Yani daha kroması yüksek, canlı, taze kırmızılar, pembelerle bir yüz elde etmek isterseniz Verdaccio'yu kullanabilirsiniz. Yine tavsiye ediyorum. Bunun dışında Verdaccio'yu çok kullanan bu arada ressam var. İtalyanca bir terim. Yani İngilizler icat etmemiş. Hans Holbein kullanmış resimlerinde. Yine Thomas More'un resmini yaparken, Thomas More'un portresini yaparken Hans Holbein kuvvetle muhtemel. Çünkü kuvvetle muhtemel diyorum, yine araştırmalar var ama ben en azından öyle hatırlıyorum. Kendisi hep Verdaccio'yu kullanmış. Monokrom Grisaille belki de kullandı diyeceğim ama zannetmiyorum. Hans Holbein monokrom Grisaille kullanacak birisi değildi. Çünkü Fransız gene, geleneğinden ve e, efendime söyleyeyim Antwerp okulu diyoruz biz, yani Rubens ve Vermeer gibi insanların çıktığı okul Antwerp okulu geleneğinden gelmiyor. O ekolden değil kendisi. Hans Holbein Böyle bir ressam ve Hans Holbein etkileyici bir ressam sadece. Yani o ten renkleriyle, tonlarıyla Verdaccio kullanması yüzünden değil. Bunun dışında çizgilerin gücüne o da inanıyordu Ingres gibi. O da her zaman çizgileri, yani atıyorum beni çiziyorsa beni benzetebilirdi. Bugün Hans Holbein yaşasaydı yine sizin portrenizi yapsaydı, benim portremi yapsaydı yüzde yüz bizi benzetirdi. Tabii kendine has tarzıyla, yani bu adam gidip kesinlikle hiperrealizm gibi bir stil elde etmezdi, edemezdi. Zaten hiperrealizm yoktu, fotoğraf yoktu. Ayrıca süper bir sanatçıydı kendisi yine. Bir burnun nasıl çizilmesi gerektiğini bilirdi. Çok aşırı şekilde tabii idealize etmezdi kendisi. Fransız bir ressam olmadığı için idealizm tarafında değildi ama mümkün mertebe çizdiği modelleri benzetirdi. Benzerliğe önem verirdi. Oran orantı da bu adamın resminde kusursuza yakın olurdu. Mükemmel olurdu. Yani bu adamın çizgileri gerçekten kuvvetli. Bunun dışında ikinci ve son paylaşmak istediğim teknik ise e, imprimatura. Imprimatura nedir? Imprimatura yine alla prima gibi ilk başta eskiz yaptığınız, daha sonra eskizin atıyorum şu an benim buralarım koyu gözüküyor. Koyuları ilk önce sürüp çok fazla gözün detayına vesaire kaçmadığınız, buralar yine koyu olacak. Saç koyu olacak. Yani koyuları ilk önce belli ettiğiniz, sonra açık yerleri biraz bezle sildiğiniz veya biraz hafif boya sürdüğünüz bir yağlı boya resim yapma tekniğidir. Imprimatura'da önemli olan ilk önce gölgelerin yerini anlamaktır ki daha sonra işte atıyorum burnumuzun aydınlık kısmı neresi, işte gözümüzün altının aydınlık kısmı neresi, alnımız neresi, bunu anlayabilmemiz için imprimatura kullanılmıştır. Tarihte yine büyük sanatçıların imprimatura kullandığını, imprimatura tekniğiyle resim yaptığını biliyoruz. Onlar kimlerdir? Rönesans sanatçılarıdır. Yer yer barok sanatçılarıdır. Ve empresyonist ressamlar tarafından kullanılan bir teknikti imprimatura. Günümüzde hala da kullanılıyor. Instagram'da açıp bakabilirseniz, bakarsanız Dutch Atölye, Glasgow Atölye, İngilizlerin, İskoçların. Yine bunlar da oldukça çok fazla sayıda imprimatura resim yapıyorlar. Bunları kullanıyorlar, öğrencilerine aşılıyorlar imprimatura yapılması gerektiğini. Tabii ki de bu bir gereklilik değil. Yani siz imprimatura yapmazsanız resimleriniz kötü olacak diye bir kaide yok. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Klasik sanatla kalın. Hoşça kalın.